Seleme celemeler. Fakırlar. Vallahi sen yokken iyiydik ama sen ol verdin gibi keyfimizin içine sıçtın. Sus yoksa ekonomini sikerim. Lan zaten siktin amına koyayım. Lan ben gene ne buldum bakın. Ben en son seni bulacağım zaten Japonya. Japonya lütfen bokunu yiyeyim sal bizi. Ben tekrar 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 beğendim. Bokumu koysam onu da beğeneceksin en son amına koyayım. Türkiye bugün buluşak mı? Sevgilim kaç gündür buluşmuyoruz ama. Cidden sensiz hayat benim için bir boşluk. Geber inşallah amına kodumun vodkası. O vodkayı alır sana sokarım. Küfür etme lan kardeşime. O da bana küfür ediyor. Ağzına sağlık Azerim. Sıkıldım ben gidip anime izleyeceğim. Siktir git cehennemin dibinde yolun var. Japonya çevrim dışı. Konu açında sohbet edelim. Azerbaycan Karabağ benim. Bunu amına koyayım. Lan seni yerde ararken buldum. Hasiktir ben kaçar. İsrail çevrim dışı. Geber amına kodumun gavuru. Ava küfür etti. Hepinizin götüne fil girsin. Baba ne işin var senin? Ben de buradayım. Ben de şaşırmadınız herhalde. Baba ben Türkiye'yi seviyorum lütfen onu bana alalım. Siktir git lan amın kodum sana değil oğlumu bokumu vermem. Ama ben onu seviyorum.
Bana ne amına koy?
Ulan buralara ne ara geldik amına koyayım. Biriniz konuyu değiştirsin. Sevgilimden ayrıldım. Sevgilin mi vardı senin? Değiştir. Türkiye'yi bu akşam kaçıracağım. Azer abinin balkonunda nöbet tut. Değiştir. Benim geleyenine de bir şey buldum. Allah seni dünyadan uzak etsin inşallah. Yemin ediyorum Yunanistan bir de bu orospu çocuğu. Kırıldım ama. Beter ol amına koyayım. Ben tekrar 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 beğendim. Lan sen de her boku beğenme amına koyayım. En son sikeceğim belanı. Komik mi lan? Hem de çok komik.